Bir coşku var içimde bugün kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda. Açılıyor hayal pencerelerim. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum.
Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum.
Kekik kokulu koylardan aşarak güvercinler ülkesine dolaşıyor. Bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendime bırakıp mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başına uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum. Hey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
Düşünüyorum, düşünüyorum, sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum.
Düşünüyorum, düşünüyorum. Sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum.